Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere basit yöntemlerle nohut mayası nasıl yapılır bunu anlatacağım. sekiz yüz gram haşlanmış nohut kullanacağım. Nohutlarınızın yumuşak olması lazım. Nohut mayamı zenginleştirip içine biraz ceviz içi katacağım. Haşlanmış nohutlarımı blenderda ezeceğim. Ezdiğim nohutları boş ayçiçek yağı bidonunun içine dökeceğim. iki yüz milim su katacağım içine. Nohut mayamın içine beş yüz gram ekmeklik un katacağım. Bakın torba kullanacağım. Torbamın ağzını kesiyorum. Unumu ekledim arkadaşlar. Çayımı yudumluyorum. Bidonumun ağzını kapatıp karıştıracağım. on iki saat sonra beslemesini yapacağız. otuz altı saatimizin sonunda mayamız hazır olacak. on iki saat dinlendirdiğim nohut mayasının beslemesini yapacağım. iki yüz gram un kullanacağım. iki yüz milim su kullanacağım. Bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Öncelikle tuzumu bidonumun içine döküyorum. Tuzumuzu, unumuzu ve suyumuzu ekledikten sonra nohut mayamızı iyice karıştıralım. yirmi dört saat dinlendireceğiz nohut mayamızı. Cevizli nohut mayamızı yirmi dört saat dinlendirdim. otuz altı saatimizin sonunda nohut mayamız hazır oldu. Mayamızı kullanacağız. Mayanızın bu şekilde köpürüp gözeneklerinin oluşması gerekiyor. Deneyecek olan arkadaşlara başarılar dilerim. Basit yöntemlerle nohut mayanızı yapabilirsiniz.